Sarı kim?
Ben.
Kırmızı ben.
Yeni.
Mavi.
Ben.
Mor.
Sait.
Laz. Yüpe.
Tamamdır.
Keşfedeceğiz bakalım neymiş.
Yeşil.
Elraenn, elraenn, elraenn. Kordi derine sapla kelime saplar heyhat.
<laughs> Telefon eline.
Yeşil.
Emin. Bak. Emin.
Ya Mevlüt yeter, telefonu kıracağım ya.
Aa elektrik geliyor, elektrik geliyor.
Nasıl, ne yapacağız?
Tek roll, tek roll,
Tek roll, tek roll, tek roll, tek roll.
İnemiyorum.
Tek roll.
Sola yap.
Bizimkiler arada mı duruyor?
Aa!
Tam onu diyecektim bu arada.
Lan
Lan!
bir diyor.
Sağ
Düşmeyin sonra kayın. Baylar. Baylar.
Arkadaşlar yani bu IQ değil artık başka bir şey.
Hep aynı kişiler.
Bir de hep aynı kişiler ya.
Çaresizim çaresiz. Abi ben buradan kaçamam.
Arkadaşlar grubun IQ ortalamasını sorgulamaya başlıyorum.
Mallara bak mallara.
Ortalıkta gözükmüyor diyorsunuz. Kordi'nin bir şeyi yok, sıkıntısı yok. Herif evinde duruyor.
Yukarıdakiler düştükten sonra bir daha düşmüyor ha.
Ay.
Oğlum olay o zaten. Bir sağa bir sola koyayım. Yeri nasıl anladın bunu?
Biz burayı sen geçemeyiz. Bundan sonra ölen maldır arkadaşlar. Çok iyi kazandık, bitti.
Devam. Ben benim bir daha yapabileceğim
Bak. İlk defa oynuyorsun.
Ben yine öldüm ya.
Hayır Fulya abla yaratmıyor ya.
Kuleyi arasanız da kaçta gelecekmiş ya. Eyvah!
Abi
Yürü yürü.
Yapmayın yapmayın yapmayın. Bak bir dakika.
Kanka.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
Sinerji sinerji.
Pro bak.
Mor.
Mal ya.
Kim bu?
Kordi sen de burada çok var mı amına koyma sağa?
Kusacağım bir
Ölen kişi başı 50 dolar sıra Tugan abi de. İlk Ölen kişi başı 50 dolar.
Yüpe sıra sende. Tamam atlıyorum bekle. Ya rahat olun, kolay bu ya.
Lan.
Seviyorum sanıyor.
Ben Tugan abiye güveniyorum. Bir dakika.
Tamam,
Ben de üstündeyim birinin. Tamam, orta alalım.
Evet. Sana kaldık abi.
Tugan abi sen de bu iş.
Geliyor.
Hayır.
Ben de geliyorum.
Aman diyeyim.
Ben de geleyim.
Ne yaptın? Emin telefona bakma abi.
Size bakarken size bakıyordum.
Kapat şu telefonu.
Ya sikeceğim şu telefon muhabbetini. Susun artık ha.
Ben anahtarı alacağım. Susun lan.
Selam, hoş geldiniz.
Ah ya.
Hayda.
Hayır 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 hayır.
Bedir.
Orada götün yer mi lan?
Bak ama
Yapma
Yapma, yapma, Yapma.
Gir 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 artık.
Ya o kapıdan girdiğim an senin erkekliğin bu kadar.
Yok,
Hayır ya, hayır ya.
İzle şimdi.
Amına koydum korka.
Puh. Arkadan öne. Bak.
Abi
Tamam ben de geleyim. Doğru doğru doğru. Ama bak zaman kaybettiriyor kanka. Ben gidiyorum.
Çıkın artık, çıkın çıkın çıkın.
Ya atla atla.
Benim hatam, benim hatam.
Anahtar nerede ki la?
En arkadaki sola gitsin. En arkadaki sola gitsin.
Gel bakalım.
Tamam aç. Şimdi basın amına koyayım.
Ben sıkacağım.
Aç gir gir gir.
Çek beni, çek beni, çek beni.
Çekmeniz lazım. Mor git mor.
Beni çek, beni, beni.
Mor.
Mor.
Çek beni.
Önce anahtarlı gelseydi sağa git.
Aa anahtarlı.
Eyvah.
Anahtarlı.
Alırız onu, alırız onu, alırız. Bırakın beni, bırakın beni.
Çıkın oradan lan, çıkın, çıkın. Sağa gitsene amına koyduğum yere.
Dön arkana dön, yeşil arkana dön. Yürü. Lan dön arkana dön. Yeşil dönsene.
Bizi bıraktınız zaten. Ne yapıyorsunuz orada amına koyayım?
Bir yol verin. Bir yol verin.
Tamam yol. Mavi diğer tarafı çek mavi.
Abi ben çekmiyorum ki.
Çek.
O aradan yapıştı.
Vur.
Efendim abi.
Pembe kim? Pembe kim?
Lazona hadi oğlum.
O zaman çok kötü.
Ateş!
Hayda. Vur.
Ya amına koyayım şunu yapacaktım ya.
Al beni, al beni, al, al, al.
Alsana.
Alsana amına koyayım. Ya niye atmıyorsunuz? Atsanız oğlum tüpürü.
Oğlum eğimi kötü olanları salın baba.
Evet evet.
Herkes bir alsın.
Ya.
Ben mavi aldım.
Abi sen niye direkt beni aldın? Abi sen niye direkt beni aldın?
Niye seni almayayım ya? Niye seni almayayım ya? Hızlı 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 hızlı.
Mor al pembeyi, mor pembeyi
Pembe tükür bizi sağa.
Müthiş.
al.
Tamam sen yeşil sen de beni tükür. Yeşil sen de beni tükür. Oğlum niye dışarı tükürdün beni?
Oğlum silahın içinde misin amına koyayım bilmiyordum.
atmıyor beni
Pembeyi al. Mor.
Atıyorum abi. Space atıyorum almıyor.
Çok güzel.
Beni alma, beni alma lan oğlum salak mısın?
Alın.
Ya biriniz alın.
Devam böyle.
Bak karşı heh.
Müthiş.
Doğru hamle.
Hayır. Yanlış kişi.
iyiydi.
Yanlış kişi.
Ne gibi döner kim amına koyayım? Sıçtı.
Herkes
Tut artık beni.
Bunlara sıkın patlıyor onlar.
Tamam.
Arkadaşlar yıllarca Atari oyunu oynadık ölmeyin.
Kim öldü?
Herkes öldü.
Sarı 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 sarı. Sarı atacak ha.
Bundan sıkmayın.
Açtım açtım.
Kırmızı.
Açtım açtım.
Mor, mor, yardır yardır mor.
Bir dakika dur dur dur.
Oha adamı öldürdünüz lan.
Sen niye sıktın?
Ya arkadaşlar o 50 tane hata yapıyorsunuz. Ben yapınca hemen Tukan abi niye?
En arkayı vuran en arkayı vuran en arkaya.
Çık yukarı çık yukarı çık arçılın artık.
Kırmızı. Abi.
Mor. Mor.
Çok güzel.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Kanka blok yapıyor sıkmıyor.
Çok güzel.
Sıkmıyor. Mavi
Mavi mavi.
Çık önden çık.
Abi mor.
Mert.
Kanka çok
Bak yine dar bana geldi.
Yeşil yeşil mor.
Çık ben çık. Açtım açtım da çıkın öldüm.
Sait senin Allah belanı vermesin ya.
Kanka beyinsiz misiniz amına koyayım? Önüme 3 kişi geçiyorsunuz sık diyorsunuz.
Hadi,
Yarrak kafalıya bak.
Bak sağa bak sağa sıkmaya başla. Abi sendeyim.
Ama sarı beni ittin.
Pembe. Bak bu elo salağı bulacağız.
Bak ben altta durayım da
Çık yukarı çık. Abi ateş edeceğim bak.
Sait'im sakin.
Bak.
Sait'im.
Kanka.
Beraberim.
Benim de.
Sait'im aç.
Kanka beni vuruyorlar arkadan.
Mor hazır ol, mor hazır ol.
Hazırım. Çık önümden çık.
Çık.
Ama kanka çık kafamdan. Ne yapıyorsun sen ya?
Gözünü seveyim Yusuf.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar benim vurmam lazım.
Gördün mü?
Çok güzel, çok güzel.
Çok iyiymiş bu bölüm ya.
Yok.
Çekil.
Geri al, geri al, geri al.
Hayır açamıyorum açamıyorum. Dibindeyim çıkamıyorum.
Ya iki tane ateş edeceksiniz amına koyayım.
Tamam yeşil açtı, yeşil aşağı açtı. Gel abi.
Sakin, sıkıntı yok,
Tamam.
Ne renk şimdi, ne renk var?
sıkıntı yok. Ya inanılmaz ya.
Ama şimdi yani bak.
Beceremedim.
Nasıl kalabildin orada?
Kanka, Geçemedim delikten, geçemedim delikten.
Normalde geçiyordu.
İki tane koymuşlar. Kırın ikisini de.
Hallediyoruz, hallediyoruz.
Çık kanka önümden bak çık önümden.
Aç pembe.
Oğlum, siz harbiden
Oğlum çocuğu öldürdünüz lan.
Bakın
bitir işini.
Pembe.
Ya
Pembe ne yapıyorsun oğlum?
Lan sen salak mısın kanka?
Pembe ne yapıyorsun?
Ya. Görmüyor musun? Ha, geliyor.
Işıklar var, ışıklar açıp kapanıyor. Dur şu an, dur şu an.
Oh!
Biraz sağa gel Efe'cim. Aa çıkmışım ben.
Mor bir tık sağ. Üç sağa. Tık tık tık.
Lazo burada Yüpe çok iyi ya.
Nasıl geri döndü lan? Sabit dur. Bir tık, iki tık sağa Yüpe.
Siyah.
Ya Yüpe bunu nasıl yapabiliyorsun amına koyayım?
Sola
Tamam.
Atla.
Şimdi atla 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 atla.
Buradaki en uyumsuz insan o. Anadolulu, cahil. Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş. Ekibin casusu, ekibin katili.
Bakıyoruz bakıyoruz.
Sağa bak, sağa bak.
Sağa bak gelsin.
Öleceğim.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Ölmezsin, dur.
Sola bak.
Gel.
Tamam çok güzel.
Bak biraz da.
Aa, hayır, sola bak. Sola bak. Sola bak. Tamam sakin. Ki sağa gitsin hafif.
Tamam ama beni almanız lazım. Asıl önüne
Aa!
Ha, checkpoint.
Bir şey söyleyeceğim.
Allah.
Benim elim kafamdaydı lan. Ben nasıl gittim oraya amına koyayım?
Hemen biraz sağa yapsana, ben burada
Ay burası çok iyi ya.
Kanka sağ yap diyor, birisi gel diyor.
Abi pembeyi ya.
Ne yapalım?
Pembe.
Bu kadar aşağıdan.
Sakin sakin sakin.
Dayanamıyorum abi.
Herkes eşit seviyede olmalı arkadaşlar bak. Yardırmayın.
Bak pembe ya.
Burada ölenin yeteneksizliğiyle alakası yok.
Alakası yok geldi. Alakası yok.
Salak.
Bu saatten sonra ölen mal.
Ya ne alakası var?
Hadi harbi
Sabahtan beri ölmüyorum. Şu ölürüm mal mı olacağım ya? Al, al.
Yarak kafası seni.
Niye itiyorsun?
Hadi.
Bak Lazona çok
Ben de öleceğim.
Sırma Ölen kat...
arada bırakıyorum.
Ölen
Oğlum çok iyi ya.
Embesil.
Bu salak benimle böyle konuşursa ben de hakaret etmeye başlayacağım. Bak.
Tamam şu an Lazona'ya laf söylemeyi yasaklıyorum.
İlk defa tek kelime ettim.
Ben
Aynen. Çok iyi. Sakin.
Çok iyi gittik.
Ya bak.
İyi. <laughs> Bak dur burada sakin ol.
Bak şu an yetişmen lazım anladın mı?
Dur, sakin.
Sakin olun.
Bak.
Bak.
Sakin
Dur tamam.
Çok iyi.
burada, sakin burada. Bekleyin.
Sakince.
Tamam, sakin durun.
Koyayım ya.
Canı sağ olsun.
Evet burası çok iyi.
Herkese canı sağ olsun.
Önden yol yapıyor kendine.
Çekme çekme.
Ama kanka iki oldu.
Sağ çekmiş var.
Bak.
Ama aldı.
Ne oldu?
Baylar baylar değil. Dümdüz kendin öldün Mert, ne konuşursun?
Baylar.
Çok güzelmiş ya. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Edixor.